Hata ettik, yanıldık, affedin dedi ve hala Cumhurbaşkanı.
Son derece talihsiz ve ahlakla bağdaşmayacak bir konuşma yapmıştır.
15 Temmuz'un 3. yıl dönümü anılırken AK Parti ile CHP arasında karşılıklı FETÖ suçlaması devam ediyor.
Bu dönemde kim Fethullahçı terör örgütüne daha çok yardımcı olmuştur? Bunun cevabını Sayın Cumhurbaşkanı vermektedir. Ne istedinizse verdik demiştir.
CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'un meclisteki özel oturumda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı FETÖ'ye yardım etmekle suçlayan konuşmasına AK Parti'den yeni yanıt geldi.
Peşinde koşanlar, 15 Temmuz'daki darbe girişimine tiyatro diyenler şimdi gözüküyor ki bu tiyatro söyleminden vazgeçmiş ama bir şaşırtma siyasetine doğru dönmüşlerdir. Bu şaşırtma siyasetinin meselenin Fethullahçı terör örgütünün konuşulmasını engellemek, milletin direnişinin konuşulmasını engellemek ve bu şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızı hedefe koymak şeklinde olduğu görülüyor.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Özkoç'un açıklamalarının sabotaj olduğunu söyledi.
Bu şekilde Fethullahçı terör örgütüne birkaç cümleyle değinip daha sonra Türkiye'nin meşru Cumhurbaşkanı'nı hedef almak olsa olsa bir sabotajdır.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 15 Temmuz'un yıl dönümü kapsamında yaptığı açıklamada Erdoğan'ın savcılar tarafından ifadeye çağrılmasını istemişti. Çelik, Kılıçdaroğlu'nun bu talebine de sert tepki gösterdi.
Marmaris'te Cumhurbaşkanımıza yapılmak isteneni yargı vesayeti yoluyla devam ettirmeye çalışıyor. O gece özel bir tim gönderilerek Sayın Cumhurbaşkanımızın hayatına kastedildi. Öldürülmek istendi ve o geceyi hep beraber yaşadık.
15 Temmuz'da başarılı olsalardı herhalde bunların bir başbakan adayı vardı. Herhalde bir cumhurbaşkanı adayları vardı. Herhalde bakan adayları vardı. Nerede bunlar?
Tabii ki çıksın siyasi ayağa da. Biz siyasi ayakla ilgili olarak düşündüğümüz, tespit ettiklerimizi uzaklaştırdık. Hükümet zaten
Ömer Çelik'in gündeminde AK Parti'den istifa eden Ali Babacan'ın yeni parti girişimi ve Mehmet Şimşek'in Erdoğan'la görüştüğü iddiaları da vardı.
Mehmet Şimşek beraber Bakanlar Kurulu'nda görev yaptığımız çok değerli bir arkadaşımızdır. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın kime randevu verdiği, kime randevu vermediği biz tam olarak bilemeyiz. O özel kalemi tarafından bilinecek bir şeydir. Siyasi ilkelerimizin yeni gelişen bir takım olgulara göre nasıl güncellenebileceği, önümüzdeki dönemlerde hangi reformlara imza atabileceğimiz mekanizmaları en güçlü şekilde çalıştırmaya gayret ediyoruz.